Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün kabak yemeği yapacağım ama Hatay usulü yapacağım. Bakın şu şekilde 3 tane kabağım var. Bakın şu şekilde 3 tane kabağım var. Ondan sonra arkadaşlar buzluktan haşlamış olduğum nohut çıkardım. Burada acı biber çıkardım. Biraz acılı olmasını istiyorum. Yaz aylarında güzel olur. Bunun hepsini ben rendeleyip atmıştım. Yo, robottan çekip atmıştım arkadaşlar buzluğa bu acı biberi. Şöyle biraz domatesinden vardı buzlukta, onu çıkardım. Şimdi arkadaşlar 2 tane de soğan çıkardım. Bunları ben yıkayayım. Ben bunları soydum. Soyduktan sonra yıkamamıştım. Yıkayayım bir. Şimdi bunları doğrayalım ilk önce. Kabağımızı sonra doğrarız. Önce soğanımı ben bir doğrayayım. Arkadaşlar siz de beni izlerken ben de size bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma yeni geldiyseniz kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı ve bana destek olmak için videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve paylaş butonundan sevdiklerinizle benim videolarımı paylaşabilirsiniz. Kanalımı paylaşabilirsiniz. Ve yaptığım yemeklerden haberdar olmak için bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız memnun oluruz arkadaşlar. Şöyle. Şu şekilde doğradım, tabağıma alayım. Sonra kabaklarımı önce soyacağım arkadaşlar. Sonra yıkayacağım. Yıkadıktan sonra doğrayayım. Öyle yapayım yani. Arkadaşlar sizlerle beraber yapım aşamasına geçelim. Yavaş yavaş yapalım. Malzemelerimizi gördünüz zaten. Soğan çok acıymış. Bu şekilde geçelim, yapalım. Buyurun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar uygun bir tencereye aldım ben. Böyle yaygan bir tencere aldım. Pilavlık bir tencere diyelim. Şu şekilde yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Şimdi altını hemen açacağım. Soğanımı ekleyeceğim. Bakalım Hatay usulü. Arkadaşlar Hatay usulü acılı nohutlu kabak yemeği nasıl oluyor? Size bugün onun tarifini vereceğim. Şimdi sıvı yağımız biraz ısınsın. Isındıktan sonra hepsini ekleyeceğiz.
Böyle dursun kaşık. İçinde durunca yanıyor arkadaşlar kaşık. Şimdi birazdan soğanı eklerim. Evet arkadaşlar, yağımız ısındı bakın. Soğanımız kavrulsun. Pembeleşsin yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biberim çok acı olduğu için şöyle azıcık ekleyeyim. Bunlar cin biberden ben böyle robottan çekip atmıştım buzluğa. Böyle yemeklere kullanırım diye. Arkadaşlar atmıştım gerçekten. Şöyle. Acı olmasını istediğim için bunu attım. Siz atmaya da bilirsiniz acılı yapmazsanız. Biraz acı olmasını istedim ben. Bir yemek kaşığı kadar salça. Biraz daha ekledim. Salçamızı iyice kavuralım. Soğanla beraber yemeğimiz güzel olur arkadaşlar. Acı olduğu için çok güzel bir koku çıktı. Acı kokusu. Bu tarafa da sıcak su koydum. Çünkü sıcak olsun arkadaşlar. Şimdi kabaklarımı ekliyorum. 3 tane kabak ekledim. Şöyle bir çevirelim. Şöyle tuzunu ekleyelim arkadaşlar biraz. Yarım tas kaşığı kadar. Şöyle de domateslerimizi ekleyelim. Buzluktan çıkarmış olduğum 2 adet domates. Ben iki tane iki tane koymuştum.
Şöyle arkadaşlar nohutumuz var. Nohutumuzu da ekliyorum. Bakın. Değişik bir yemek. Çok güzel oluyor. Nohutlu kabak yemeği. Yaz aylarında Hatay'da yapılan yemeklerden bir yemektir bu. Sizlere tarifini vermek için paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar domatesin, nohudun bir erimesini bekleyeceğim. Bir 5 dakika. Bekleyelim. Güzelce erisin. Ondan sonra suyumuzu ayarlarız. Şimdi şu domates bir erisin arkadaşlar. Kapağını ben kapatayım. 5 dakika bekleyelim erisin. Eridikten sonra size göstereceğim nasıl, yani güzel oluyor bu. Hepsi bir erisin önce, karışsın şöyle bir. Evet arkadaşlar bakın hepsi eridi. Size göstereyim şu şekilde. Bakın. Nohutlar da erir zaten birazdan. Domateslerim çok güzel eridi. Bakın. Sulandı bile. Şimdi şöyle bakın 200 milimlik bir bardakta su ekliyorum. Bir su bardağı su. Evet arkadaşlar şöyle karıştırıyorum. Ve yemeğimiz fazla sulu olmayacak. Şu şekilde tamam, bu su yeterlidir. Şimdi yemeğimiz arkadaşlar pişene kadar, yani pişene kadar altını kısacağız. Piştikten sonra servis yapabilirsiniz. Önce kaynayacak. Kaynadıktan sonra ben altını kısıyorum. Önce fokur fokur kaynatıyorum. Yüksek ateşte bu yemeğimizi, sonra altını hemen kısıyorum. Bu yemek harika arkadaşlar. Yoğurtla servis yapabilirsiniz. Yoğurtsuz da yiyebilirsiniz yaz aylarında. Şimdi şöyle bir kaynasın. Kaynar su ekledim zaten. Bakın hemen kaynıyor yemeğim. Hatay yemeği arkadaşlar bu. Nohutlu kabak yemeği. Evet arkadaşlar bakın fokur fokur kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra arkadaşlar şu şekilde altını ben hemen kapağını da kapattım. Kısık ateşe aldım. Kısık ateşe aldıktan sonra arkadaşlar bunu pişene kadar böyle kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra, yani piştikten sonra servis aşamasında sizlerle yine görüşeceğiz. Birazdan arkadaşlar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar bakın kabak yemeğimiz ne kadar güzel fokurduyor. Harika fokurduyor bakın.
Evet arkadaşlar, Hatay usulü kabaklı nohut yemeğim pişti. Sizlere şu şekilde göstermek istiyorum. Gerçekten bakın, suyu gerçekten tam oldu. Bir su bardağı su eklemiştim. Harika oldu. Bir su bardağı su. Bakın çok güzel oldu bir su bardağı su. Şimdi arkadaşlar bu yemeği gerçekten dinlendireceğim ben bir saat boyunca. 1-2 saat dinlendirdikten sonra ben servis ederim yemeğimi. Arkadaşlar bunun yanında pirinç pilavı yapabilirsiniz. Bulgur pilavı yapabilirsiniz. Bizim Hatay'da bulgur pilavı yaparlar arkadaşlar bunun yanına. Hangi pilavı yapıp yemek isterseniz yapıp yiyebilirsiniz. Harika olacaktır. Yanına da ayran yapın. Çok güzel olacaktır. Bizler Hatay'da böyle yiyoruz. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Videolarımı paylaşmayı unutmayın sevdiklerinizle. Hoşça kalın, dostça kalın. Bu tarifi denemeden geçmeyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.